Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bu videomuzda oyun tanıtımı yapacağız. Elimde böyle mükemmel bir oyun var. Bundan başlayalım. 1 hareket hızı, 2. atış hızı, 3 mermi hasarı, 4 kurşun canı, 5 mermi hızı, 6 çarpma hasarı, 7 en yüksek can, 8 can yenileme hızı. Hızlıca başlayalım bu oyunda. En sıkıntılı zaman akşam vakitleri çünkü yabancı oyuncular çoğunluklu. Başlangıçta mermi hasarı kasıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu oyunun asıl amacı en güçlü olana kadar kasılmak. En güçlü olana kadar, yani birinciyi kesmeniz lazım. Birinciyi kestikten sonra ölmemeye çalışmanız lazım. Bu arada çok sıkıntılı yerlerdeyiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika hallediyorum, bir dakika. Hemen can yanıma basayım, tamam. Hasar alalım. Tamam, devam edelim. Bak şu an sıkıntıdayız. O bile kesebilir bizi. Dikkatli oynamamız lazım. Şu anda biraz dikkat etmemiz lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yavaş yavaş keserek kasılacaksınız. Bak. Bak işte bak baba. Ne yapıyor? Hareketlere bakın işte bak. Bismillah. Bir dakika.
Bir şey söylemiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Merhabalar.